Selam arkadaşlar, bugün sizlerle imposter oldum. Bugün işte Among Us oynuyoruz ve ben imposterım. Şu an çok mutluyum imposter olduğum için. İlk defa imposter. Ya birisini öldürecektik şimdi. Niye böyle oldu? Bu arada böyle başladığım için çok üzgünüm. Bir şeyler yazıyorlar. Kim? Blue, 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 <laughs> blue. C, dark blue, dark blue. Bu sanırım. Böyle diyorlar. Ya ben niye böyle diyorum ki? Çünkü imposter olan benim. Benim. Imposter benim. Benim, benim. Imposterım. Çok şanslı bir kız olduğum için de çok şanslıyım. Blue, blue, blue. Yanlış yazıyor böyle. Blue ne ya? Blue, blue. B, O, L, U. O kadar. Neyse, devam, devam ki, devam ki. Ya hadi bir saat bekliyoruz. Herkes yapsın. Şu pink de yaparsa başlayacağız.
Ya İpek, Allah rızası için. Şerefsiz lan ben
<coughs>
Ya şu an şu mesele değil.
Yes. Blue. No blue.
Muhabbetini biliyorsun.
No blue. Ve blue kaybetti. Dırırırırın, dırırırırın.
Tamam mı?
Şimdi blue olmadığı için de sarı gidecek. Çünkü sarı dedi blue blue. Şimdi ben şu ışığımı açayım bir.
Ya ben veririm ben de ama okumaması gereken şeyler var.
Ya okumaz da belli değil ya yanımızda okusun.
Al işte ya.
En olsa terbiyesiz olur ya.
Al vereyim. Benim gizlim saklım yok anne.
Bayıldım ben bayıldım.
<laughs>
Bak bunlara rezil olmayın. Ver kıza telefonu.
Evet. İpek, İpek. En güzeli ablacığım. Sen muhatap ol.
Durun.
Aynen. Hiç okuma mesajı. Çünkü ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Erkekler geyik muhabbet yapar.
Ama neyse.
Önemli olan
Tamam, numara o.
Sana bir şey söyleyeyim. Sen Oğuz'u iyi tanıyorsun. Oğuz bugüne kadar bizim eve ve masamıza kız getirdi mi?
Yok.
İlk defa İpek'i getirdi, yemin ederim sana.
İlk defa sen geldin.
Ya öf, olmadı ya. Kesin beni şey yapacaklar. Aha, beni yaptılar işte. Öf. Al, beni yapıyorlar. Oh. Ya ben niye pembeyi öldürdüm ki şimdi gidip de hemen? Kesin ben gittim. Ah. Öf arkadaşlar ya. Sıfır impostor kaybettik. Bir dahakine daha güzel oynayacağım. Üf, sizi görmek bile istemiyorum artık. Ne oldu? Karanlık. Ne oldu? Çıkak, burası karanlık oldu. Ben buralarda yapmayacağım. Ben burada yine birisinin itontik mi? İtontik ne ya? Ya ben yeşil olmak istemiyorum. Bu yeşil olayım ha. Yaşasın. Oh my god bomba. Ne? Oh my god bomba. Bomba. Bomba.
Allah belanızı versin.
Hadi inşallah yine impostor oluruz. Amin. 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 İnşallah yine oluruz. Amin. Of, inşallah olayım ya. Ya olmadık ya. Neyse hemen kameralara gideceğim. Çünkü burada ben ilk görevlerimi mi yapsam? Evet. Şimdi şurada bir tane görev var. Şöyle gidek. Gidek gidek gel gidek. Ya hayır, ben böyle şeyleri sevmiyorum. Bak videoda benim böyle yapmayacaksınız. Buna girdim çünkü istediğim renk seçemedim. Beyaz. Bakalım yine beyaz olacağım. Olacağım yine bakalım. Hı? Hı? Bu arada hem MSP atıyorum hem işte Among Us çekiyorum hem MSP çekiyorum. Dur selam yazak. Hem de Brawl Stars çekiyorum. Yani anlayın işte benden.
Belki ortamı iyidir, anlatamam.
Bu arada kuzenimin hesabını çalacağım. <laughs> Kuzenim şu an başka yemek yiyor. Yani çok mutluyum. Bu arada bunun hilesi var ama ben yapmıyorum nedense. Hadi başlat bakalım. Herkes böyle ya. Ali de var. Ali. Ya çıkmayın. Kadın işte böyle şey yapacaktı. Burada ben beyazım. Beyza yazan beyaz. Beyaz. İmpostor değiliz. Niye? Hemen gidelim şeye.
Öyle bir şey söylüyor ki.
Alo.
Öyle bir şey söylüyor ki zaten.
Tamam.
Öyle bir şey söylüyor ki seni yanlış anlayacak bak. Şimdi düşüneceğim ben.
Müsa.
Hayır, o anladı benim ne diyeceğimi zaten.
Allah belanı versin dememin lafını
Ya, anladın mı? Ben alınmıyorum zaten.
Tamam.
<laughs> Yani Allah belanı versin dediğim için.
Tamam hadi.
Ama şimdi ben de bir şey diyeyim, sen de alınma.
Şöyle ben...
Kemik bile yağmıyor yani, anladın mı?
No. Herkes çıkıyor ama ya.
Kemik bile yağmıyor.
Çıkmayın be.
Hı.
Şöyle.
Anlamadım. Benim
Ya ben sana bir şey söyleyeyim. Ben
Ben sandım şerefsiz.
En gıcık kaptığım bölüm.
öyle derse ben
Durun şurada ışıklar kapandı.
Seni arıyorum.
Yo, İpek
benim kalbim
şöyle söyleyeyim.
Ha ya. Gidin şu ışıkları açın. Ben görevlerimi yapayım. Aa, videoyu kapatacaktım.
El alemin derdini
Şöyle. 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 Oha, bu çok kolay.
Ya ben şimdi sana bana söylesenize, Allah aşkına bana söylesenize.
Aa! Uf ya. Beni öldürmeye. Beni öldürmeye ne ya? Şöyle. Şöyle.
Ya ben İpek bak.
Ya gidin elektrikleri açsanıza. Niye bu kadar şeysiniz?
Siyaset konuşuyor. Hangi parti tutuyor?
Aha.
Yok ki
Ay çıkıyordum oyundan. Kim yazacağım bakalım.
Bugün günlerden ne İpek.
Kim acaba?
Ben sana ne yaparım?
Kim? Kim? Blue. Mavi sanırım.
Şunu söyleyeyim. İpek sana abla tavsiyesi.
Ha, o şey olan çıktı oyundan ve biz kazandık. Yaşa. Yaşa ne ya, yaşasın.
Kendine güvensizlik yaratmaması.
Yok ben telefon
Aa, oyunu ben başlatıyorum. Tamam.
Benim nişanlım o de kapatmalıyım.
Ben yok.
Anladın mı? Bu kadar.
Ama abla şöyle bir şey var. Şey değil ama. Bu iş şey bir şey yani.
Başlayak.
Onlar arkadaş olsa
Başlayak. Başlayak. Allah'ım lütfen imposter olayım videoda da Aa! Olmadım ya.
Ya bak.
Evet.
Bak bireysel olarak olsa eyvallah ama burada bir şey var.
Evet, evet, evet.
O müşteridir ya. Onun suçu olmaz oğlum.
Selam moruk diyorlar ya böyle. Selam moruk. İnşallah beni biri öldürmez, öldürmez beni inşallah biri.
Şimdi mi?
İnşallah beni. İnşallah beni biri öldürmez. Bakalım kim, hala bakıyoruz ama ben görevlerimi niye yapmıyorum bu arada? Gidip görevlerimizi yapak. İlk önce ben neredeyim? Şurada bir tane görev var. Burada.
Niye? Üstüne geldi mi?
Şöyle görevimiz var.
Ya bak beni öldürmeyin. En çok burada öldürülüyorlar ya. Şurada bir tane daha görev var. Şurada. Yok, burada değil. Şurada bir tane görev var. <gasps> Blue ölmüş. Hemen şey yapak.
Yabancı.
Kim? Kim? Kim lan? Kim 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 kim?
Bir Arap Arap.
Kim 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 kim? LOL yazdı. LOL ne ya? LOL ne?
Ama ben Giresunluyum.
LOL ne? Kim kim? Orange. Orange ne ya? Orange yazacağına orange.
Ebece Cuma'yız dayı.
Orange'miş.
Ebece Cuma'yız dayı.
Orange'miş. Türk.
Ebece Cuma'yız dayı.
Neden ben anne?
Hello.
Sen söyle neden ben anne?
Skip. Sana ya sanki başlat diyor ama sanki ben başlatıyorum yani.
Parça parça.
Wait, kim? Kim? Ben Ali'ye veriyorum. Ali kime vermiş? 6'ya vermiş. 6 kim? Merve Bell. Sıkıyor. Hayır, ben Süleyman Soru kime verdiniz? Wait, so. Kimse gitmedi şu anda.
O güneş.
Görevlerimizi bitirirsek yaparız aslında, kazanırız. Şimdi görev kaldı. Ay şuradan görevlerime bakayım hemen. Şurada bir tane daha görevim var. Nerede lan benim görevim? Hani buradaydı. Şurada ha. Şurada bir tane görevim var benim. Şöyle. Tamam, biraz ses gelsin değil mi? Şurada da. Şurada da görevimizi tamamladık. Burada görevlerim bitiyor. Az kaldı benim. Ay şurada görevim var.
He?
Şurada.
Çıkar hemen çıkar.
Hah. Şöyle şöyle şöyle.
Sıcaktı ya.
Bitti.
Ben de bedava
Var ya ev 10 numara.
Şurada bir tane daha görev var.
yapmışlar ya.
Burası seri geçiyor.
İşte hatta eve bir girdik var ya. Süper süper. Benim ne suyun sıcaklığı oldu ya.
Şurada da görevim var. Şöyle hemen gidip verek.
Ya yerden ısıtmalı falan bir şeyler vardı orada. Mahsuni boruya yatırdım. Mahsuni boruya yatırdım orada.
Tamam. Şurada iki tane daha görevim var. Şurada bir tane. Ya hayır, orada değilmiş görev. Ben şu maviden şüpheleniyorum.
Bu noktada çekiyordu.
Bakayım biri ölmüş mü? <gasps>
Yok dedi.
He, orada çok güzel can muhabbet.
Kahverengi.
Nerede görüyoruz abi biliyor musun?
Kahverengi. Kahverengi.
Oğuz bir şeyler içti mi?
Kahverengi.
Biz hani askerler çok keyifli.
Oğlum böyle
Kahverengi.
Ama biz var ya biz böyle bizim
Sensin.
Yani tüm askerlik
devrede
Sensin.
sadece değil.
Kahverengi.
Askerlik arkadaşı.
Aynen.
iki üç bu beşlik şampuanlar vardı
Ben mi? Evet.
Hepsini bitiriyorduk yanına.
Böyle hepsini bitiriyorduk.
Evet. Beyaz mı?
5-6 tane böyle beşlik şampuan getiriyorduk. Fırça yok mu? Sıfır fırça getiriyorduk. Atıyordum Mahsun'a.
Kahverengi.
Fırçalıyordum ondan sonra.
Ya hala anlamadı, kahverengi diyoruz.
Savun 3-5 kişi giriyorduk. Sonra bir tane böyle koyuyorduk. Tüm suları açıyorduk böyle.
Gördün mü?
İçerisi duman oluyordu.
Evet.
Kavun gibi oluyordu.
Evet.
Tüm kavunları bitirip çöküp yapıyorduk kendimizi böyle.
Evet.
Oğuz sen niye öyle diyorsun ki?
Keyif yani, anladın mı?
Askerlikten bahset. Arkadaş olduğunu biliyorum ama askerlik arkadaşı olduğunu bilmiyordum.
Hı.
Askere gitmedin. Dün dün tanıştım.
Ya öf.
Aman Allah korusun.
Ya ben değildim.
Bana yaptılar.
Al beni gönderdiniz de ne oldu?
Mahmut sende ne sigara var?
Salaklar.
Valla parlament var.
Parlament ver.
Ben miymişim ha?
Parlament.
Al.
Tamam askerden
Kahverengi kendi gözünüzde öldürdü.
geldi.
Ya Masum'un o kadar çok arkadaşı var ki İstanbul'a gidiyoruz, o arkadaşım, o arkadaşım, o arkadaşım.
Ama çok güzel bir duygu. Yani hepsi bana söyleyecek.
Aynen.
Ben miymişim?
İyi gelir o.
Ben geleceğim şu korona bitsin buradayız.
Green. Ne oldu?
Ben gelirim, çok gelirim de.
Pis, green diyor şimdi de. Kahverengi diyoruz ya. Neyse arkadaşlar, bu kadar da zaten. Görüşürüz. Bay bay.